Makima, Chainsaw Man'in en gizemli, en çok tartışılan karakterlerinden biri. Gözlerinde ne bir öfke ne de bir merhamet var. O sadece bir şeytan değil. O, insanların en karanlık, en derine gömülü arzusunu temsil ediyor: kontrol edilmek.
はい。あーん。おいしい？こんな伸びてるうどんをおいしいだなんて、君はけなげだね。本当に犬みたい。
Soğuk bir tonda "benim köpeğim ol" dediği ikonik anlar eşlik ediyor. Peki Makima gerçekten de sadece kötü müydü, yoksa o bu karmaşık ve kaotik insanlığın doğasını bize ayna tutarak mı yansıtıyordu? Makima sadece bir isimden ibaret değil, o kontrol şeytanı. Temsil ettiği temel korku kontrol kaybı ve bu gerçek dünyada da en büyük korkularımızdan biri. İnsanlar gerçekten de güçten değil, güçsüzlükten korkar. Güçsüzlük hissini ortadan kaldırmanın en basit yolu ise mutlak güce sahip birine teslim olmaktır. İşte bu yüzden Makima korkudan doğmuş en insansı şeytandır. O başkalarının hayatına kaba kuvvetle hükmetmekten öte bir şey istiyordu. Onların gözünde tanrı olmak, bir efendi olmak ve herkesin mutlu olacağı daha iyi bir dünya inşa etmek. Elbette bu tanrılığın bedeli herkesin iradesinden vazgeçmesiydi. Denji'nin Makima'ya duyduğu o saf çocuksu aşk aslında saf bir bağımlılıktı. Hayatında ilk kez kendisine yemek veren, bir amacı olan bir sistemin parçasıydı Denji. Makima'nın yarattığı o sistemde zincirlenmiş de olsa bir sıcaklık ve güvenlik vardı. Makima ise Denji'yi bir birey olarak sevmedi. O yalnızca içindeki Chainsaw Man'i, yani korkunun yok edilmesini istiyordu. Amacı Pochita'nın gücüyle dünyayı temizlemekti. Denji'yi kurtarmadı, onu zincirledi. Ama hikayenin en acı ve en trajik yanı şuydu. Denji hayatında ilk kez ait olduğu bu zincirleri sevdi. Özgürlüğün ne olduğunu bilmeyen Denji için kontrol edilmek sevilmenin bir şekliydi. Makima en başından beri insan olamadı çünkü onun varoluşu otorite ve kontrol üzerine kuruluydu. Sadece tek bir amacı vardı: Chainsaw Man'in herkesin kalbinde sadece bir kahraman değil, efendi olması. Böylece herkes onun kurduğu o ideal düzene huzurla boyun eğecekti. Ancak Makima'nın sistemi beklenmedik bir yerden, sevginin en saf halinden kırıldı. Pochita'nın Denji'ye verdiği o saf ve bencillikten uzak sevgi gücü Makima'nın bütün kontrol mekanizmasını parçaladı. Makima insan olmayı istemedi. O bir tanrı olmayı istedi. Ama ironik bir şekilde sonunda bir insan tarafından sevildiği için kaybetti. Çünkü sevgi kontrol edemediği tek silahtı. Peki sona geldiğimizde Makima kötü müydü? Yoksa o sadece insanların içindeki karanlık arzunun trajik bir yankısı mıydı? Belki de Chainsaw Man'in bütün o dehşet verici şeytanlarından daha korkutucu olan tek bir şey var.
İnsanlığın zincirlerini takması için bir efendiye duyduğu o bitmeyen ihtiyaç. O efendi Makima'nın ta kendisiydi. Videoyu beğenmeyi unutma. Yorumlarda Makima'nın haklı olduğunu düşünüyor musun diye tartışalım.